Avrupa'da başarı ve istikrar denilince akla gelen ilk isimlerden biri olan Dimitris Itoudis ile buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Actions and a lot of sport, feelings, and I hope that we're going to share that with the great fans of Fenerbahçe. Thank you once again for having me. Thank you for your support. I'm open to any question and discussion because this is going to be interesting to give you the word so we can discuss whatever you want. I'm here. Thank you once again. Teşekkürler.
Günaydın ve merhaba herkese. Onur duyuyorum, onurluyum, çok şanslıyım ve görevim ve sorumluluğun da farkındayım. Fenerbahçe ailesine geldiğim için çok mutluyum ve bunun için Başkanımız Ali Koç, yöneticimiz Sertaç Bey, milyonlarca olan taraftar, Maurizio Gherardini ve Derya'ya bana güvendikleri için de çok teşekkür ediyorum. Ve sizlerin yüksek basın katılımı da inanılmaz beni mutlu etti. Fenerbahçe'nin büyüklüğünü zaten biliyordum ama bunu birebir yaşamak gerçekten çok güzel. Ben ve çalışma arkadaşlarım Fenerbahçe'ye güzel bir tarih yaşatmak, tarihini devam ettirmek, yazmak için buradayız. Ve elimizden geleni yapacağız.
Bu anlaşmanın kıymetli antrenörümüz ve kulübümüz için hayırlı olmasını diliyorum. Avrupa basketbolunda marka olmuş çok değerli bir ismin imza törenini gerçekleştirmek için burada toplanmış bulunuyoruz. Antrenörümüz Dimitris Itoudis'e ailemize hoş geldin diyorum. Fenerbahçe Basketbol Şubesi olarak sadece şampiyonluklar için yatırımlar yapmıyoruz. İnşallah başka bir toplantımızın konusu da bunlar olur. Türkiye'nin ilk basketbol müzesini tamamladık. Şu anda açılış için yeni sezonu bekliyoruz. Keza altyapıya çok ciddi yatırım yaptık biliyorsunuz.
We don't only invest in championships, but now in the different building the basketball museum.
İkinci takımımız TB2'de de şampiyon oldu. Orada da Fenerbahçe Beko'ya alternatif olacak oyuncuların çok ciddi şekilde yetişeceğine inanıyoruz.
And the youth program as well is successful and things like that.
Yani birçok konu var Fenerbahçe basketboluna yaptığımız yatırım anlamında. İnşallah sezona yine genç oyuncularımızın kalacağı bir misafirhaneyi de bitirmiş olacağız burada. Yani basketbolda artık Fenerbahçe olarak sadece bugüne değil geleceğe de çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Onun için bunları risk olarak değil tamamen yeniden Fenerbahçe basketbolunun canlanışı olarak görebilirsiniz.
Ve Fenerbahçe ailesiyle bir arada hep birlikte bunu yapacağız inşallah. Ve başkanımızın da beklentileri ve fedakarlıklarını da biliyorum ve bunu karşılamak için her şeyi yapacağız. Bu salonda her yerde adıma hoş geldin yazılarını görmek gerçekten çok güzel. Bu salonda geçmişte çok fazla duygular yaşandı. Çok şeyler yaşandı taraftarlarımızla birlikte. Çok teşekkür ediyorum.
The environment. And I really hope we can, the work together can lead us to some bright days Ahead of us. And now I'm sorry for Daphne, I forget that she has to translate, but it's okay. Thank you.
Sertaç Bey'in söylediklerinden sonra artık benim görevim de Itoudis'e ailemize hoş geldin demek ve en güzel dileklerimi sunmak gelecek için. Derya'ya da yeni pozisyon için hoş geldin diyorum ve başarılar diyorum. Bunların hepsi büyüyen bir kulübün göstergeleridir. Artık yerimi daha genç, kaliteli profesyonellere bırakmanın zamanı geldi. Fenerbahçe'ye çok fazla yararı olacak şekilde. Antrenörümüz Itoudis'in başarılarından zaten bahsetmeme gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz. Kendisini bir süredir tanıyorum. Ortak dostumuz Obradovic de var. CSKA'da gerçekten çok başarılıydı ve bu başarılar kesinlikle tesadüf değildi. Türkiye'de de aynı şekilde Banvit'te inanılmaz bir sezon yaşattı. Bu da ne kadar kaliteli ve yetenekli bir koç olduğunu gösteriyor. Önceden de söylediğim gibi benim görevim onu aileyle tanıştırmak, sizlerle tanıştırmak ve Fenerbahçe ailesine hoş geldin demek. Önümüzdeki güzel aydınlıklar günler için.
Hepimiz Fenerbahçe camiasını ve Fenerbahçe taraftarını gururlandıracak tabloyu ortaya çıkarmak için varımızla yoğumuzla çalışıyor olacağız. Tekrardan koça ve tüm Fenerbahçe ailesine hayırlı olmasını temenni ederim.
Evet.